师傅 <laughs> Hop, hop, ablacığım çiğneyemez o kadar büyük o. Küçük küçük yedir ya. Hani kendik de Allah razı olsun abicim. Bizi de evine aldın böyle. Sağ olasın. Güzel bir ayrı işlemişsin. Bu çocuğu getirdin için. Allah senden razı olsun. Arkadaş. Bakalım abi. Göreceğiz öbür dünyada. Sebap dedik, ne yaptık, ne ettik? Var da öğreneceğiz ama. İnşallah hayır işlemiştir. İnşallah abiciğim inşallah. Ya abicim, burada zor olmuyor mu böyle dağın başında bir başınıza yaşamak? Arkadaşlar zorlu görmemişsin. Bir aşağı in. Açlık, sefalet, dostluk, dağa çıksan, kan, ölüm. Burada rahatız. Allah'a çok şükür. Yerimiz rahatız burada. Yerimiz güzel. Ablacığım eline sağlık. Yemekler de çay da çok güzeldi. Mağaradan daha güzel değil mi kız? Cadı. Gözleri çok güzel değil mi kız?

İstanbul'u. İstanbul'dan başka bir şey anlamadım oğlum ya. Ha İstanbul, İstanbul. Ejid oğuzlarım bu Olur, olur, olur. İstanbul hoş. E. Ha. Bak bunu anladım ha. İstanbul hoş. E. Yani İstanbul güzeldir. Güzeldir. İstanbul güzeldir. İstanbul pardüre. Ha. Ha. Bana bak Mardin. Ee, çok var daha. Yakın uzak. Yakın Nize. uzak. Nize. Nize yakın. he iyi. Of. Ulan dil de öğrenmeyince böyle oluyor işte. Ne demiş? İki dil, iki dil yani. Bir lisan, iki insan, iki lisan, iki insan. Güzel. Bana bak. Mardin'e yol Araba, araba. Bu. Yol. Yakın, Lize. Eh. Ha, iyi, güzel. <laughs> Sen hep burada geziyor, dağlar. Hadi. Dağlar, hoşa. Ha. Eh. Hoşa. hoşa. Kız, cadı. Şişt, i̇yi misin? Benden başka bir eşek bulduk ya. Vallahi ben de rahatladım ha. Vallahi hayvanın haline acıyorum ha. Benim gibi bir öküz, senin gibi bir öküz ikimizi birden taşıyor yani.